Manchester United'da Alex Ferguson döneminin en iyi on birini seçiyoruz.
Geçenlerde otuz dokuzuncu yılıydı takımın başına geçişinin.
Belli, <laughs> belli oluyor galiba.
Kitaplarla biz de kralı onurlandırdık. Ee, çok güzel bir kadro ortaya çıkacak. Yorumlarınızı bekliyoruz. Sir Alex Ferguson'ın çalıştırdığı en iyi on bir.
Burada kafalar çok karışır yalnız.
Bakalım. Bir sürü farklı jenerasyon var. Bir sürü yıldız var.
Kalecilerle başlıyoruz. Farklı dönemlerden farklı efsaneler. Schmeichel, Van der Sar, De Gea.
Vay. Yani burada üçleme sezonunun kalecisine gitmek istiyorum ben Gökhan izninle.
Tamam.
Schmeichel. Yani doksanların ikonik figürü. United denince bir ara akla gelen ilk isimdi ya Peter Schmeichel.
Aynen. Avrupa Şampiyonası'na gösterdiği performans, United'daki çıkışı aynı döneme denk geldi.
Van der Sar'la De Gea da büyük başarılar elde etti ama Schmeichel bir öncüydü bence.
Schmeichel'la devam edelim Cem.
Sağ beke geçiyoruz. Gary Neville, Antonio Valencia, Wes Brown.
Bence burada Valencia daha özellikli oyuncu, biliyor musun? Yani Neville daha büyük başarılar elde etti evet ama biraz da özellikli oyuncu aramayalım mı?
Ama Neville'ı da hep bir herkes harcıyor yorumcu diye. Yani şu adamcağıza da ayıp ya. Adam o takımın oyuncusu ya.
Düz oyuncu ama ya.
Şu Gary Neville'la Phil Neville hep seçilmeyecekmiş gibi. Niye öyle?
Ya düz oyuncu ya. Sanki
Düz ama bir düz olmasının da bir anlamı var demek Alex Ferguson'ın gözünde.
gerçi milli takımda falan da hep oynadı yani. Ben de düzleyerek bu kadar hani fazla da küçümsemeyeyim ama Neville mı Valencia mı?
<laughs> Gary Neville'a da düz dedi. Valencia pırpır. Pıt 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 pıt.
Daha özel oyuncuydu Valencia. Bak güven bana.
Gary Neville diyorum ben.
Peki hadi Neville diyelim.
Ya Gary Neville ya.
Tamam Neville diyelim. doksan iki sınıfından devam.
Biz zaten Class of doksan iki ile bitiririz bunu.
O zaman stoperlere geçiyoruz. dört aday var, ikisini seçeceğiz. Rio Ferdinand, Nemanja Vidic, Jaap Stam, Johnsen.
Vay. Ronny Johnsen'e selam. Beşiktaş'tan United'a transfer olmuş. Şampiyonlar Ligi kazanmıştı.
Bu sonuca basit ya.
E tabi bir yere Ferdinand, bir yere de Vidic'i koyarız.
Ferdinand Vidic.
Jaap Stam'a da yazık oldu ha bu arada.
Peki yeni Ferdinand Vidic kim biliyor musun?
Kim?
Van der Ongeren'le Şatka.
Vay. Samsunspor'a selam.
Sol bekte iki adayımız var. Patrice Evra mı, Denis Irwin mi?
Irwin erken dönem.
Patrice Evra'yı biliyoruz. Çok izledik. Patrice Evra diyorum ben.
Evra, Evra. Bak sağda Valencia'yı seçmedin ama solda Evra'yı koydun artık. Yani Neville, Ferdinand, Vidic, Evra. Bence güzel bir dörtlü oldu.
Evet. Michael Carrick geliyor.
Orta sahada ikili bir orta saha yapacağız merkezde. İlk taraf için adaylar Paul Scholes, Anderson, Michael Carrick.
Scholes.
Tartışma yok.
Scholes.
Tartışma yok. Forması var bende.
Paul Scholes onun gibisi kolay kolay da gelmez. Yani Carrick, Anderson, onları da sorsak Scholes der zaten.
O dönemlerde böyle spektaküler çok futbolcu vardı. Düz gözüken en yetenekli isimlerinden biri dünya futbolunun Paul Scholes'tu. Sadece United'ın değil.
Ya o kadroya zaten o döneme De Bruyne'yi koysan dümdüz oyuncu gibi gözükür. Öyle bir dönemdi.
Aynen öyle.
Scholes'un partneri Park Ji-sung, Veron, Roy Keane.
Hmm.
Aa, sertlik mi istiyorsun? Yetenek mi? Seç.
Vallahi Roy Keane daha büyük bir figür.
Bu arada Ji-sung Park da orta sahadan ne geçiş yaptı, ne geçiş.
Bak şu anda şu anda yirmi beş yaşındaki Park Ji-sung yüz yirmi milyon euro falan eder.
Yıllarca. Ben <laughs> Ji-sung Park diyorum ya.
Öyle mi? Roy Keane değil mi? Roy Keane abi.
Yok yok sen, ben Ji-sung Park diyorum, sen tersten söylüyorsun ismini.
Ha.
İkisi de doğru.
Onu dedim. <laughs>
Park Ji-sung, Ji-sung Park, Si-jun Park.
Hangisi?
Bence Roy Keane abi. Roy Keane ya.
Roy Keane alalım. Sert olsun orta saha.
Roy Keane. Sert olsun, e, sembol bir isim olsun. Sahada rakipleri korkutsun. Yani Scholes, Roy Keane güzel bir ikili oldu.
Scholes, Roy Keane. Arkada Nemanja Vidic, Ferdinand.
Of. Rakipler gelemedi şu anda. Orta sahaya geçemedi.
Evet.
dört dört iki oynuyoruz. Sağ taraftaki futbolcuyu arıyoruz. David Beckham, Nani, Tevez.
Yani soru kendini cevapladı.
İnanılmaz. İnanılmaz.
Nani çok iyiydi United döneminde. Tevez, onu da forvette aslında kullanabilirdik ama biraz açıkta oynayabilen serbest bir isim.
Ama işte Manchester United, David Beckham, David Beckham, Manchester United.
Evet.
Yani öyle bir gerçek var.
doksan iki sınıfı buralarda ağır basıyor. Bir de Beckham bir ikon. Beckham.
Beckham.
Sol taraf Cristiano Ronaldo, Ryan Giggs, Kanchelskis.
Ah gitti Giggs.
Bir şey diyeceğim. Keşke Ronaldo ile Beckham aynı kanatta olsaydı da bir de burada birbirlerine girselerdi.
Hangisi daha yakışıklı? <laughs> Ronaldo mu Beckham mı? Ya bir şey söyleyeceğim.
Yani
Ronaldo ön tarafa atamıyor muyuz ya bu içerikte? Giggs'e yazık oldu.
ama Ronaldo United'da kanat.
Tamam. Doğru. Ronaldo. Yalnız bir taraf Ronaldo, bir taraf Beckham.
Giggs. Giggs'i nasıl harcadın abi?
Harcadık. Ronaldo'yu mu seçmeyeceksin?
Ama ön tarafta da kimler kimler var şimdi.
Ronaldo'yu mu seçmeyeceksiniz arkadaşlar? Yapacak bir şey yok. Giggs ama Ronaldo.
Bilmiyorum ya.
Eşleşme kötü.
Şurama bir acı girdi Giggs'i harcayınca. Peki Ronaldo.
Premier Lig tarihinin en fazla asist yapan futbolcusunu eledik.
Eledik. Bir tarafta Beckham, bir tarafta Ronaldo. Şimdi kendi içlerinde tartışsınlar. Hangimiz daha yakışıklı diye.
Magazine gitti. <laughs> Ama yok ya, Ronaldo da Beckham da bu kadroda olmayı hak ediyor. O kadar da demedik ya.
Alex Ferguson da ne oyuncularla çalışmış be.
Bu takım ben de şampiyon yaparım diyorsun. <laughs>
Boss.
Boss burada.
dört dört iki dedik. iki santrfor arıyoruz. Kimler var kimler? yedi adayımız var.
<laughs> Vay be. otuz aday yapsaydın Cem, az olmuş yedi aday.
Zorlasak on iki olurdu, on iki on üç. Wayne Rooney, Robin van Persie, Dimitar Berbatov, Dwight Yorke, Andy Cole, Ruud van Nistelrooy, Eric Cantona.
Hadi bakalım.
Cole'la York'u birlikte bir eleyelim bence. Ya alalım ya ikisini seçelim ya eleyelim.
Evet.
Yani çünkü onlar birbiriyle biliyorsun yan yana oynayan, birbirleriyle birbirlerini büyüten oyuncular.
Bence, bence de acayip performansları var. Özellikle bir
Ama şimdi diğerleri daha şey.
tabii şimdi Andy Cole'la Dwight Yorke'u eledik. Van Persie, bak Van Persie United'da efsane golleri var.
Yazık, yazık oldu.
Çok estetik golleri var.
Ama Arsenal.
Ama Arsenal'de de var. Van Persie'yi de oradan eleyelim. Bence Wayne Rooney bir tanesinde
Abi Rooney Cantona ya. Hiç, hiç uğraşma ya.
yeri var. Değil mi? Van Nistelrooy.
Hiç uğraş. Abi Ronaldo, Rooney, Cantona, Beckham.
Vay be. Dörtlüye bak.
Mesela Sheringham bu isimlerin arasına giremedi. Öyle bir liste.
Sheringham giremedi ama
Bak bu elediklerimiz kadrodan çıkar çünkü olmaz, ayıp oynamamalarına. Sheringham yedek yap.
ama Solskjaer de giremedi mesela. Yedek golcü.
Aa, Solskjaer yok.
Çok aday var. Ama çok aday var.
Yani şimdi Sheringham'la Solskjaer, düşün bu ikisi doksan dokuzda finalde golleri atan iki isim. Tüm zamanlar Alex Ferguson en iyi on bire koyamıyoruz. Sheringham'ın Tottenham dönemi var. Solskjaer yedek golcüydü gibi gibi. Ama bence Wayne Rooney, Eric Cantona'dır ya.
Yalnız Scholes, Roy Keane, Ronaldo, Beckham, Rooney, Cantona.
Büyük ekranda şimdi bizim kadromuz ekranlara da geliyor. Çok çok gösterişli takım ya.
Savunma Vidic, Ferdinand.
Ya bu takımı bugün paha biçemez.
Her zamanki gibi burada devreye girmek istiyorum. Bonus bir sorum var sizlere. Ben cevabını biliyorum ama sormak istedim. Bu takımın zayıf halkası kimdir?
Roy Keane olabilir çünkü kart görmeye meyilli bir isim.
Gary Neville gibi gözüküyor.
Oyunda Gary Neville ama oyun dışı beklenmedik faktörlerde Roy Keane kırmızı kart her an görebilir. Zaten Cantona da sert bir oyuncu ama Roy Keane.
Sorunun cevabını biliyorum diyen Cem açıklasın.
Ben Gary Neville demenizi bekliyorum.
Teşekkürler.
Neville biraz mütevazı oldu. O da biraz altyapıya verdiğimiz önemden. Yoksa oraya ben Valencia'yı koyardım da Gökhan izin vermedi. Çok seviyor doksan iki sınıfını diye.
<laughs> doksan iki sınıfını çok seviyorum. on yaşındaydım.
Gökhan da oradaydı. <laughs>
<laughs> on yaşında ben de onların alt takımında mücadele ediyordum. Oradan da Kumburgaz'a geçtim. <laughs> United'dan.
Sir Alex Ferguson'ın kariyerinde çalıştığı en iyi futbolculardan bir on bir ortaya çıkarttık. Siz nelere itiraz ediyorsunuz? Farklı varyasyonlar ne olabilirdi? Kimler girer, kimler çıkar? Yorumlara bekliyoruz.
Bekliyoruz.